Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta YouTube Life oynayacağız. Gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor. Umarım beğenirsiniz. Şimdi de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Direkt başlayalım çünkü çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun YouTube Life. Yani oyunda YouTuber olacağız. Şu anda oyunu öğretiyor bize. Burası bizim apartmanımızmış. Burada videolar yükleyerek ünlü bir YouTuber olacakmışız. Tamam. Zengin olduğunda buradan daha büyük apartmanlar alabiliriz. Burası da emlakçı sanırım arkadaşlar. Buradan gidip yeni şeyler alacağız. Tamam. Videolarını daha iyi yapmak ve güçlü geliştirmeye kazanabilmek için bu sandıkları aç diyor. Okey. Robux'a satılmıyorsa eğer onları da alabiliriz. Dükkan ver burada, bir tane teknoloji dükkanı, burada bilgisayar, kamera falan bir şeyler satın alacağız sanırım. Tamam, gayet güzel. Şimdi direkt şeye gidiyoruz. Mağazaya gidiyoruz ve mikrofon alacağız. Çok güzel. Arkadaşlar 600 dolar paramız var şu anda. Muhtemelen bu bizim kendi biriktirdiğimiz paramızdı ve bunu artık şuradan 500 dolara bir tane Novo mikrofonu satın alarak başlıyoruz. 100 dolar paramız kaldı. 100 dolara bir şey alamıyoruz mu kankam? Galiba hiçbir şey alamıyoruz arkadaşlar. Tamam, biz bir eve gidelim. Şu mikrofonun kurulumunu bir yapmam lazım ilk önce. Şimdi burası bizim evimiz arkadaşlar. Evimize ilk önce yatak koymamız lazım. Çünkü yatağımızı alalım ya. Onu da biz satın alıyoruz. Tamam, 50 dolar verip şuraya bir tane yatak alıyoruz arkadaşlar. Tamam, yatağın yeri gayet güzel oldu. Arkadaşlar video çekmeden önce enerjimizi, açlığımızı ve mutluluğumuzu fulllememiz gerekiyor. Mesela sol altta görüyorsunuz zaten. Bunları fullemezsen daha az izlenir. Videolarda daha enerjik olmazsak kötü olur falan diyor. Şu anda uyudum mesela, enerjimi fullledim. Tamam abi, enerjimi fullledim. Şurada bir de oyun oynayayım arkadaşlar. Modumu da yükselteyim hemen bir %100 olsun. Bir tane de pizza yedik mi videoya başlayabiliriz. Tamam, sırada bir tane de su mu açsam, elma var, peynir var. Tamam, ben bir tane elma yiyeyim o zaman, başka param yok zaten. Tamam, elmamızı da yedik, artık fullendik arkadaşlar. Şimdi video çekme zamanı. Arkadaşlar şu anda hiç abonemiz olmadığı için mesela şu popüler videolar çekemiyoruz. The Murderer 2 diye bir oyun vermiş bize, bunu çekeceğiz biz şu anda. Tamam, bunun videosunu bir çekelim bakalım nasıl çekiyoruz. Allah! Bunlara mı tıklamamız gerekiyor? Abi çok güzel. Arkadaşlar şunlara tıklayarak video çektim. Şahane bir video oldu. Harikaydı. <laughs> Aa, bir de edit yapıyoruz. Bir de montajlayacağız. Hop. Lan oğlum ya, %76 biraz kötü. %80 biraz daha iyi. Hadi %90'a doğru. Tamam, %89. Tamam, videonun sonlara doğru güzel oldu arkadaşlar. Ben bu videoyu bir yükleyelim bakalım nasıl oluyormuş. Aa, video yükleniyor. Kameraman mikrofonuma bakın, çok güzel. Arkadaşlar şu an hiç abonemiz yok, hiç paramız yok, hiç elmasımız yok. Şu anda tamamen bir fakiriz. Şimdi video yüklesin bakalım, acaba abone gelecek mi, izlenme gelecek mi? Umarım gelir ya. Aha. Arkadaşlar güzel izleniyor. Bakın abone kazanıyorum. Tamam. 400 izlendi video. İlk videoya göre gayet iyi. 500 hatta 1000'e doğru ilerliyor. Çok güzel be. 100 aboneye geldik neredeyse arkadaşlar. Güzel de altın ve para kazandık. Gayet iyi. Şimdi 100 elmas kazandık arkadaşlar. Gayet güzel. İlk videomuzun şerefine şu 100 elmasla bir tane sandık açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Hadi bakalım, umarım güzel bir şey gelir kanka ya. Ne geldi? Wi-Fi router 3 modem geldi arkadaşlar. Gayet güzel, nadir bir şey hem de. Arkadaşlar modem geldi, Allah aşkına şu eve bir çıkıp şu modemi yerleştirmem lazım. Bir dakika, çok güzel, %10'luk nadir şansımıza gayet güzel bir şey çıktı. İnşa dediğim, çantaya girdiğim, sanırım geliştirmeler, routers, aynen modem. Abi modemimiz var, bunu bilgisayar yanına koydum arkadaşlar. Artık çok daha hızlı bir şekilde video yükleyebileceğiz. Şimdi bir mağazaya gidebilir miyiz acaba? Şimdi mağazaya geldik arkadaşlar. İki tane kodumuz var. Şu iki tane kodumuza hemen bir girelim. İlk kodumuz release. Bunu girdik arkadaşlar ve bize 5000 dolar verdi. Gayet güzel, bir sürü şey satın alabiliyoruz şu anda.
İkinci kodumuz da 1K likes. Bu da 1000 like demek. Şu an bize 1000 abone verdi ve 5 dakikalığına arkadaşlar reklam şeyi verdi. Allah aşkına bir dakika, reklamla bir şeyler yapabiliyoruz mu? Şimdi şurada da monitörlere falan bir bakalım kaç para. Abi bunlar çok para ya. Bir tane büyük monitör alsak mı acaba arkadaşlar? Ya da abi 100.000 dolar falan diyor. Bunlar ne ya? Bence bir tane bilgisayar mı? Ya ben hiçbir şey almıyorum arkadaşlar. Ben para biriktirmeye gidiyorum. Şu anda bize reklam bonusumuz var arkadaşlar. Videolarımız 2 kat daha fazla izlenecek. O yüzden şu anda full video yüklemem lazım. Bir sürü video yapmam lazım. Bir sürü. Bu ne la? Ya arkadaşlar yorumlar gelmiş ve abonelikte çıktım diyor birisi. Yürü git la. Birisi de bu video sıkıcı dedi. La yürü git la. Gördün mü ya komik video oğlum, adamsın lan. <laughs> İşte bana bu adamlardan lazım. Şimdi full video çekiyorum arkadaşlar. Bayağı video spamlayacağım. Çünkü reklam çalışmamız varken bunları kullanmamız lazım. Mükemmel bir video çektik arkadaşlar. Kablolarımı bağla. Bilgisayar mı bozuldu? Ya abi bilgisayarımız bozulmuş ya. Arkadaşlar bilgisayar tamir etmemiz lazım. Oh, tamir ettim galiba. Tamam, sıkıntı yok. Uf, %97 mükemmel edit yaptım. Aa, burada batırdık arkadaşlar. Ya bir anda hızlanıyor, bir anda tamam %96 çok güzel bir edit yaptım bence. %85 diye edit, tamam hiç fena değil. Bunu bir yükleyelim arkadaşlar. Modem router'ımız öldüğü için artık daha hızlı bir şekilde yükleyebiliyoruz. Şimdi birazcık oyun oynamamız ve enerjimizi fulllememiz lazım. Yani video yüklenirken ben uyuyorum burada ve video yüklendi arkadaşlar. İzlemeye bakın. Allah'ım, İnanılmaz fazla izlendi. Abi elma ver, elma ver, çabuk elma ver. Bir elmayı bir ye, tamam mı? Çok güzel. Bir tane de süt iç, tamam mı? Abi 16.000 izlendi ve 1500'e abone geldi. Tabi normalde böyle şeyler imkansız ama arkadaşlar oyunda gerçekten çok ilerliyoruz. Reklam varken arkadaşlar inanılmaz bir şekilde hızlandığımız için bir sürü video çekmemiz lazım. Evet, kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. <laughs> Helal diyor. Ve hiç fena değil. %87 yaptık bu sefer de. Bunun da güzel izlenmesi lazım arkadaşlar. Reklamımız hala devam ediyor. O devam ederken ben şuradan hemen şu yüklenirken arkadaşlar şurada oyun oynayayım. Tamam, gayet güzel. Şurada ben bir 2 dakika uyuyayım, tamam mı? Enerjim full olması lazım. Hemen bu videoda yüklendi arkadaşlar. Hemen bu videonun izlenmesini beklemeden bir tane daha yapıştırıyorum. Birisi çöp demiş. Her neyse. Havalı video demiş birisi. Sen adamın dibisin kanka. Hemen video çekmemiz lazım arkadaşlar. 2 dakikamız varken bir sürü video çekmemiz lazım. Ya şu birazcık zor ama arkadaşlar. Yine de hiç fena değil. Şu video çekme kısmı sadece zor ya. Edit kısmı birazcık daha kolaylaştı artık benim için. Alıştım çünkü baksanıza %96 gayet iyi. 86 hiç fena değil. Hadi bir tane daha 90, Allah'ım ya 70 ya. Sonlara doğru iyice berbatlaştı video. Her neyse sıkıntı yok. Yükle kanka, yükle kanka. Şu anda 5000 aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. Robot şehir merkezindeki portal aracıyla katıl. Boss mu geldi ya? Arkadaşlar boss geldi fakat ben şu reklam varken gitmem. İmkanı yok. Benim artık yeni bir oyun çekmem lazım. Hep aynı oyunu çekiyoruz. %99 mu? Çok iyiydi. Tamam. Bunu da paylaştık. Reklam kampanyamız devam ediyor da. Acaba yeni oyunda nasıl çekebiliyorum ya? Bir dakika abi, uykum gelmiş, bir uyuyayım ben şurada 2 dakika. Bir de karnım acıkmış kanka. Bir de yemek verir misin sana zahmet? Şuradan bir ne alsam arkadaşlar? Ulan her şey de çok pahalı ya. Bir tane pankek alalım arkadaşlar bunun şerefine. Gayet güzel izleniyoruz baksanıza. Video 40 bine yaklaştı. İlk defa 100 bin izlenecek. Arkadaşlar 40 bine yaklaştı ve kaç bin? 11 bin aboneyiz şu anda. Çok güzel. 46 saniye var, bir video daha çekmem lazım ve yeni bir tane oyun gelmiş. Yeni oyunu çekmem lazım hemen hızlıca. Arkadaşlar reklam kampanyamız var ki şu oyunu hemen yüklemem lazım acilen.
Tamam, güzel güzel edit, güzel edit. Hem bu da hiç fena değil. %80 gayet güzel kankam. %76 fena değil. Tamam. Yükle kanka bunu da. Kaç dakikamız var? 20 saniyemiz var. 20 saniye içinde yüklenir herhalde bir video arkadaşlar. Yeni oyun yükleyebiliyoruz artık. Çok güzel. Burada geliştirmelerimiz var arkadaşlar. Mesela yükleme hızımız %15 oranında arttı bu açtığımız kasa sayesinde. Ve bu videoda patladı şu anda. Hala reklam kampanyamız devam ediyorken. Ne kadar izlendi abi? 40 bine gelsinler ya. 40 bine gelsin bu da. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bir önceki video kadar izlendi neredeyse. Gayet güzel. Şimdi yeni mikrofon ve yeni bilgisayar falan alabiliriz. Çünkü 16.000 dolarımız var. Ben gidiyorum markete. Market de değil oğlum, alışveriş merkezi burada. Telefon mu? O telefonda mı alabiliyoruz? Kanka selamünaleyküm. Oo, ne haber? Senin işin telefon satmak. O da ne? Evet, ben de bir tane istiyorum telefon. Dinleyin lan, telefonlar genellikle bedava değildir. <laughs> Biliyorum oğlum, parasıyla alacağım ya telefon adam. Ama 50.000 aboneye sahip olduğunda sana bedava bir telefon mu vereceksin? Oo. Arkadaşlar bana özel vlog çekebilmem için telefon verecek bu adam. 50.000 aboneye ulaştığımda. Çok güzel. Bakın burada da aboneler arttıkça bize burada telefon veriyor. Gayet güzel. Bunlarla dışarıda vlog çekebileceğiz. Ama abi bizim hızlıca yeni bilgisayar falan almamız lazım şu anda. Evet, bilgisayar var. Oha, bu ne abi? Tamam, şu 3500 dolarlık bilgisayarı bir tane alayım ben abi, tamam mı? 5 yıldızlı. Bunda çok daha hızlı bir şekilde edit falan yapabileceğiz arkadaşlar. 3500 dolara bir tane de monitör alıyorum. Bu da 4 yıldızlı. Bu da gayet güzel. Benim bir de mikrofona ihtiyacım var, bir de kameraya ihtiyacım var kanka. 3500 dolara bir tane de kamera alayım o zaman. Tamam. Bu da 4 yıldızlı, gayet güzel. Ve bir tane de mikrofona ihtiyacım var. 2600 dolara sanırım. 13.000 dolar olanlık da var. 13.000 dolarlık olanlık bayağı iyiymiş ya. Neyse biz şimdilik şunu bir alalım. Ya da bunu almaya gerek yok ya arkadaşlar. 13.000 dolarlık olan 4 yıldız. Tamam, paramız biriktiğinde onu alırız. Tamam, başka ne var kanka bu dükkanda alabileceğim? Abi başka hiçbir şey yok. Bunlar çok pahalı şeyler. Şuna bak, 380 milyar falan diyor. Çok güzel şeyler var burada. Tamam, artık tekrardan evimize dönebiliriz. Boss geldi mi bu arada? Ne diyor? 4 dakika içinde başlıyor diyor. Boss'a gittiğimizde acaba ne oluyor? Şimdi şu evimizi bir düzenlememiz lazım arkadaşlar. Aa, galiba düzenlemeye gerek yok. Otomatik geldi bunlar. Tam otomatik gelmiş. Çok beğendim diyor. Adam bu çok kötü diyor. Engelle lan şunu. Engelleyin çocuklar. <laughs> Evet, yeni videomuz geliyor. Cops and Robbers arkadaşlar. Yeni video, hadi bakalım. Şunların hepsine bir tıklamam lazım şimdi. Video çekme kısmı en zor kısım buraya. Ama neyse ki tecrübeli olduğum için çekebiliyorum. Şimdi edit yapma zamanı. %91,5 gayet güzel. %74 yine fena değil. Tamam, 83 gayet iyi arkadaşlar. Benim hızlıca 51 aboneye ulaşmam lazım. Hiç fena değil, tamam. Bu videoda yüklesi 25.000 abone geldik. Bana bir 25.000 daha lazım. Çünkü bana telefon lazım. Şimdi şu kasalara bir gidelim. Paramız yeten varsa arkadaşlar açmak istiyorum ben. 250 elmas, 80 Robux, 500 elmas, 100 elmas. Hiçbirine paramız yetmiyor ya. Sentinel mi? Sınırlı sayıda bir şey gelmiş. Bu ne? Arkadaşlar bir tane yumurta. Allah'ım ya. Abi burada gerçekten başka hiçbir şey yok mu? Bu arada baya iyi yükseliyoruz ha. Fazla fazla paramız var. Şimdi o zaman biz gidelim bir tane. Aa, gruba özel diyor. Bir dakika, bu neymiş? Şuraya bir gireyim arkadaşlar. Gruba özel diyor. Gruba özel bana bir şey mi verecek acaba?
Aa, 91 elmas verdi. Hiç fena değil. Tamam, bu muydu la sadece? <laughs> Arkadaşlar şu boss başı şunu çok merak ediyorum. Buraya gideceğim. Arkadaşlar bu kankamızı kardeşinin YouTube kanalına hacklemiş bir tane robot ve onu öldürmemiz lazımmış. Evet, tam olarak bu. Ve 12 saniye içinde başlıyor arkadaşlar boss. Hadi bakalım. Hackerlara karşı savaşmamız lazım arkadaşlar. Aa, giriyoruz boss'a. Çok merak ettim lan boss'u. Bu mu lan boss? 24 saniye içinde başlıyor diyor. Ne yapacağız biz şimdi, buna ateş mi edeceğiz kanka? Arkadaşlar umarım para falan kazanıyoruzdur. Yoksa burada boş boş vakit geçirmek için mi getirdiniz beni buraya yani? Anda başladı. Ne yapıyoruz biz şimdi? Oo arkadaşlar bu ne? Abi bir tane şey verdiler bize. Silah verdiler ve robota ateş ediyoruz. Yalnız robot da bize ateş ediyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Robotun bize ateş etmemesi lazım. Bu tekme atıyor lan acaba. Umarım tek atmıyordur ya. Tek atıyorsa yok olabiliriz. Allah bir dakika, az daha ölüyordum. Şöyle kendime bakmam lazım, tamam mı? Zaten otomatik bir ateş ettiğim için direkt robota gidiyor arkadaşlar. Nereye tıklarsanız tıklayın. Aa, ölüyor mu? Ölmüyor. Silah değişti. Allah'ım ya. Kanka öleceksin mi artık? Kanka öl lütfen. Tek atıyor. Vallahi tek atıyor abi. Herkes öldü galiba. Bir tek ben kaldım lan. Tamam yalnız bayağı da canı azaldı arkadaşlar. 160 canı kaldı. Hadi ölün bakalım. Ölmezsem eğer süper olacak. Allah az daha ölüyordum. Aa, yine de aynı roket silahına geçti arkadaşlar. Bu sefer çok daha hızlı atıyor. Abi sadece hayatta kalan ben mi kaldım lan? Herkes öldü mü? Hayır hayır. Aa, silahını değiştirdi arkadaşlar. Oha bu ne? Abi lazer bir şey gönderiyor bu lazer. Lazer kılıcı çıkarttı adam lan. Yakıyor her yeri. Neyse ki canı bayağı azaldı arkadaşlar. Bunu öldüreceğiz. 30 canı kaldı. Hayır tamam, ölmüyorum ölmüyorum ölmüyorum. Son 20 can, 10 can. Öl kankam artık. Anda öldü. Öldü. Tamam öldü. Kazandık. Ödül olarak ne veriyorsun kankam? 5 dakikalığına reklam şeyi geldi. <laughs> Ya arkadaşlar madem 5 dakikalığına reklam şeyi geldi, ödül olarak gidelim hemen video yapalım. <laughs> Evet yine aynı oyunu çekeceğiz maalesef. 50.000 aboneye kadar bu oyunu çekmek zorundayız maalesef. Benim hızlıca 50.000 aboneye ulaşmam lazım arkadaşlar. Bakalım ne kadar izleniyor. Reklam <laughs> kampanyamız olduğu için inanılmaz izleniyor ya. YouTube'da reklam vermek bayağı önemli galiba arkadaşlar. Baksanıza ilk defa 100.000 izlendi bir videom. Hadi oğlum 200.000 olur mu? Olmadı ama 12.000 abone geldi abi. Benim bir video daha çekmem lazım. Ya biri sıkıcı diyor. Engelleyin lan şunu. Favori YouTuber'ımsın diyor bir de. Sen hala söylüyorum. Senin yorumunu sabitledim. <laughs> Arkadaşlar hemen şu videoyu da çekelim. Muhtemelen reklam kampanyamız olduğu için hızlı bir şekilde 50.000 aboneye ulaşacağız şimdi. %92 gayet iyi. %88 fena değil. Tamam 84. Yine güzel bir video çektik arkadaşlar. Hiç fena olmayan, editlemesi %88 olan bir video çektik. Evet şimdi bir yemek yeme vakti geldi. 28.000 dolarım var. Ben bir şunu da yiyorum kankam. Yemeğimi fullledim. Tamam çok güzel bir pankek yedim arkadaşlar. Şurada bir de oyun oynayayım video yüklenene kadar. Tamam video yüklendi. Bakalım ne kadar izleniyor. 50.000'i geçti abi. Abi 10.000 abone geldi. 50.000 abone olduk arkadaşlar. Çok güzel oldu be. Bir de uyuyalım son kez. Şu videonun ödülleri gelene kadar tamamdır. 59.000 abone olduk arkadaşlar. 40.000 dolarımız var. Süper be. Şimdi reklam kampanyamız var fakat şu anda benim amacım reklam değil. Benim amacım şu anda telefon almak. Kankam selam. 59.000 abone oldum kanka. Bana telefonumu verir misin? Ne haber Emirhan diyor. Benim işim telefon satmak. Evet ben de bir tane istiyorum. Telefon da gerekli bedava değil. 50.000 abone olduğunda sana bir tane beleş telefon vereceğim. Tamam. Kanka sen de ben 50.000 abone oldum zaten ve vermiş. Bu ne lan? Nokia 33 bu ne? O arkadaşlar bir dakika.
Tıkladığımızda elmas veriyor, abone veriyor ve para veriyor. Dışarıda bu şekilde video çekebiliyoruz. Abi çok güzel vlog çekiyorum da bu telefonla videomu çekiyorum. Bunda mı çekiyorum la? <laughs> Arkadaşlar gerçekten hiç mutlu değilim şu anda bu telefonda video çektiğim ama yine de fena değil. Evet, takipçilerim de yanıma gelmişken arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Çünkü oyun çok hoşuma gitti benim. Şu anda 60 bin aboneyiz ve 45 bin dolarımız var. Çok güzel. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.